Arkadaşlar selamlar. Umarım moraller yerindedir. Piyasada bir geri çekilme oldu. Piyasada yani açıkçası şunu söylemek lazım. Arkadaşlar Bitcoin'de bir beş yüz dolarlık bir düzeltme geldi. Hafiften bir beş yüz dolarlık geri çekilme oldu. Altcoin'ler çöp bir duruma girdi. İşte yüzde onluk düşüşler, yüzde beşlik düşüşler. Çünkü bunlar normal. Neden? Çünkü piyasada bir E T F havası var arkadaşlar. Bu E T F havası ister istemez piyasayı düşürecektir. Piyasada bir yön belirsizliği var. Herkes artık yorulmuş durumda, herkes artık bıkmış durumda. Herkes artık ne yapacağını bilmediği durumda olduğu için piyasada böyle bir kırmızı kan görebilirsiniz. Bu kırmızı kan asla sizi korkutmasın. Benden sizlere tavsiye, uygun gördüğünüz bölgelerde kendinize altlardan alım yapsanız sizler için daha iyi olur. Çünkü hani bugün yarın zaten bu haberler açıklanacak. Bu haberlerin tek bir açıklamasıyla birlikte tek bir fitille tekrardan toparlanabileceğimizi görebilirsiniz. Dominans yükseliyor. Evet, dominans yükseldiği için altlar eziliyor. Bu gayet normal. Açıkçası söylüyorum. Dediğim gibi çünkü piyasada yön belirsizliği var. Bu yön belirsizliğinden en çok altcoin'ler med-, mededini aldı. Şimdi piyasa böyle devam ediyor. Benim sizlere tavsiyem tekrardan dediğim gibi kendinize sağlam projelerden, altlardan yatırım yaparsanız daha iyi olur. Zaten benim yüz elli doları on bin dolara getirme serüvenim hala devam ediyor. Şu an kasam yaklaşık bir üç yüz üç yüz elli dolar civarı oldu. Bir short aldım. Avax long'um var. İşte birkaç tane de işlem aldım. Girdim çıktım. Bu tüm işlemlerimin hepsini de Telegram kanalımda takip edebilirsiniz. Twitter'dan ve Telegram'dan paylaşıyorum diyorum. Morallerinizi bozmayın arkadaşlar. İnanın bu piyasada E T F'ten önce bence herkese E T F haberini yedirmek istemiyorlar. Bence herkesin E T F'ten yararlanmasını istemiyorlar. Onun için herkesi oyun dışı edip, e, yükseltmek istiyorlar piyasayı. Arkadaşlar bu işi kumara bağlamayın. Kumara bağlarsanız kaybedersiniz. Kendinizi küçük küçük yatırımlarla çok güzel kazançlar da elde edebilirsiniz. Marjinde de iki x, üç x ya da beş x'i geçmeyecek şekilde işlemler alın diyorum. Şimdilik benden bu kadar. Videoda anlattığım hiçbir şey yatırım tavsiyesi değildir. Kendi fikrim, görüşüm ve analizimdir diyorum. Kendinize çok iyi bakın.